Benim babamın bana koymuş olduğu, vermiş olduğu isim benim çok dikkatimi çekti. Askerde de subaylarımızın dikkatini çekiyordu Ferdi Tayfur ismi. Onlar soruyorlardı işte takma mı falan diyorlar. Yok hayır efendim diyordum ben, işte takma olsa nasıl işte siz e, benim babamın diyorum severek koyduğu bir isim bu. Rahmetli e, dublaj ve e, tiyatro sanatçısı Ferdi Tayfur'un ismi bu. Ferdi Tayfur'un hayranıymış babam. Tıpkı şimdiki benim hayranlarımın da çocuklarına koymuş oldukları gibi. Bu ismi koyunca ben babamın e, bu bende işte bu çocuğu ço- e, böyle atıp tutarken, severken illa hep her şey e, şunu söylermiş. E, her şeyimi satacağım, ceketimi satacağım, bu çocuğu okutacağım, paşa yapacağım diyormuş benim için. Bunu anlattıkları zaman da herhalde bende bir şey olduğunu. Sonra ben işte Avare filminden sonra, Zeki Müren'in müzikal filmlerinden sonra o, o siyah beyaz dönemlerde sesimin de olduğunu farkına vardılar. Ailem, işte komşularımız falan oradan öyle sesimin güzel olduğunu söylediler. Yeteneğimin olduğunu söylediler. Bu şekilde peşini bırakmadım yani. İdeallerimin peşini bırakmadım. Bende bir şey olmasa zaten bu ismi bana koymazdı. İlla ısrarla, çünkü benim bir e, öncekinden daha önceki birinci e, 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 erkek abim, o da e, sanıyorum dört yaşında ölmüş. E, onun adı da Ferdi Tayfur'muş. Ve ısrarla da bana da koymuş ismi. Adana'da ben çocukken işte on altı yaşlarında, on beş on altı yaşlarındayken bir yarışmaya katıldım. Ses müsabakasına katıldım daha doğrusu. Adana Radyosu açılmıştı. Adana Radyosu'na işte herhalde solistler falan alacaklardı. Koro yapacak, koro herhalde yapacaklardı. Koro alacaklardı. Ben de katıldım. Ben orada ikinci seçtiler beni. Hatta üvey babam dedi ki oğlum sen çocuksun dedi. Sen nereden seni yapmazlar falan dedi. İyice moralimi bozmuştu rahmetli. Ben de dedim ki sana bir gün gelecek sesimi oradan dedim, duyuracağım demiştim. <laughs> Üvey babama. Evet, onu da bir filmde konu olarak e, İnsan Sevince filminde onu şey yaptım, e, yazdım. Rahmetli Osman Seden babamı oynuyordu.